Ayağımdaki pabuçlar çıkarmasın, yüce dağları gez dedi. Belimde kemer çıkarmasına, gayret kuşanmasın dedi. Arkamdaki elbise çıkarmasın, kefenim olsun dedi.
Biliyorum ve tüm kalbimle inanıyorum ki Aydın'da Kurtuluş Savaşı'nın temellerinin atıldığı ve bağımsızlık fitilinin ateşlendiği güzel Koçarlımızda da aziz şehitlerimiz bizi izliyor. Biliyorum ve tüm kalbimle inanıyorum ki yalnızca mezarlardan ve anıtlardan değil, şehitlerimizin ve isimsiz nice kahramanlarımızın yattığı vatanımızın her karış toprağından da Hakk'a yükselen engin bir ruh var. Üzerinde hayat bulduğumuz bu topraklar, vatan ve bayrak sevgisiyle hiçbir fedakarlıktan çekinmeyen, korkusuzca şehitlik ve gazilik mertebelerine erişen nice kahramanlarımızın bizlere en kıymetli armağanı ve emanetidir. Bu vatana sahip çıkmak ve daha da kalkındırarak ileriye götürmekse boynumuzun borcudur. 18 Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünde Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere vatan için canlarını veren tüm şehitlerimizi rahmet, gazilerimizi minnetle anıyor, anıları önünde saygıyla eğiliyorum.